Merhaba, ben karma astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, evet 11 Şubat Ankara saatiyle saat 22.05'te Kova burcunun 23 derecesinde bir yeni ay meydana geldi arkadaşlar. Bu video yeni ay ile ilgili olacak. Bu Kova burcundaki yeni ay ile ilgili genel etkileriyle ilgili bir video olacak. Bir sonraki videoda da burçlara olan etkilerini anlatıyor olacağım sevgili arkadaşlar. Henüz kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Beğenmenizi, yorum yazmanızı, yorumlarda da bana yol göstermenizi rica ediyorum. Çünkü sizden gelen geri bildirimler benim için çok önemli. Kanalım çok yeni, daha bebek bir kanal. Dolayısıyla bu kanalı büyütürken birazcık da hani yön verirken sizden gelen o yorumlara göre de bir kanalın yönünü belirlemek istiyorum ben de. Dolayısıyla bu videoyu hem sevdiklerinizle paylaşırsınız hem kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi vakit çok kaybetmeden ben hemen <clears throat> yeni aya geçmek istiyorum. Birazcık şey bir yeni ay, böyle iki taraflı bir yeni ay diyebilirim. Çünkü çok güzel iyicil açıları da var kendi içinde. Gerçekten hatta böyle nadir rastlanan bazı görünümler var. Bununla ilgili ben hatta dün de bir video paylaşmıştım. Çok özel bir kombinasyon vardı gökyüzünde. Sihirli saatleri kaçırmayın şeklinde bir video paylaşmıştım. Umarım size ulaşmıştır ve bunu güzel bir şekilde kullanmışsınızdır arkadaşlar. Aynı zamanda bu yeni ayda tabii biraz, hatta biraz da demeyeyim, epey sert etkiler de var. Dolayısıyla biraz bunlardan da bahsetmeden olmaz. Hemen geçelim. Şimdi evet, gökyüzü sert. Gökyüzü gerçekten sert. Ani hava değişiklikleri, soğuk rüzgarlar, elektrik kıvılcımlarını saçarmışçasına gerilen yeni ve geleneksel çatışması, özgürlük ihtiyacı, yenilik arzusu, isyan ateşini körükleyen bir Satürn-Uranüs karesi var arkadaşlar ve önümüzdeki 5 gün içerisinde iyice partil olarak netleşecek.
Bizi zorlayacak birçok anlamda gibi gözüküyor. Hem hava şartları bir anda değişecek. Şimdi muhtemelen bazı yerlerde çok sıkı böyle sert bir kış şartlarını yaşayacağız. Bazı yerlerde ise çok şaşırtıcı bir şekilde sıcaklar hani gelebilir. Böyle de bir durum var. Şimdi bu sert açı Şubat'ın en önemli etkisini barındırıyor aslında. Bu Satürn-Uranüs karesi aslında bütün yılı etkileyecek bir açı ama artık netleşeceği için hani en şey böyle pik yapacağı, etkisinin pik olacağı zamanlara artık geldik. <coughs> Dolayısıyla burada bazı sıkıntılar yaşanır. Hatta birçok alanda sıkıntılar, sarsıntılar yaşanır. Ama ben oraya geçmeden önce birazcık da hani çok yorulduk ya artık, geçen sene de çok zorlayıcı geçti. Gerçekten birazcık böyle güzel şey duymaya ihtiyacımız var. Umut etmeye ihtiyacımız var aslında ve gökyüzü aslında bize böyle bir umut da sunuyor arkadaşlar. Ben ilk önce bundan bahsetmek istiyorum. Sert açılara sonra gelelim istiyorum. Evet, şimdi bu güzel açı neydi onu bir anlatayım. Şimdi 11 Şubat'ta aşk, bolluk, bereket gezegenimiz Venüs ve bize koruma sağlayan büyük bir iyicil Jüpiter kavuşuyorlar arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu çekerken tam kavuşma saatlerine gelmiş durumdayız. Tabii bunu yayınlanırken muhtemelen bir gün sonra yayınlanır o video. Ama yine de bu kavuşumun etkisi birkaç gün yoğun bir şekilde sürecektir arkadaşlar. Hepimizin aslında değerlendirmesi lazım böyle güzel bir gökyüzünü. Şöyle bahsedeyim. Şimdi bu kombinasyonu daha da böyle özel kılan aslında Jüpiter'in karısı Juno'dur arkadaşlar. Şimdi Juno Güney Ay düğümüyle kavuşup Venüs-Jüpiter kavuşumuna destekleyici sekstil açı kuruyor. Şimdi haritadaki sert açılara geçmeden önce birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Biraz da böyle küçük bir hani bilgi vermek istiyorum. Şöyle kadersel ilişkiler dönemindeyiz aslında sevgili arkadaşlar. Güney Ay düğümüyle kavuşan Juno hayatımıza geçmişten, belki geçmiş hayatlardan tanıdığımız kişileri, insanları getirebilir bu dönemde.
Belki şimdi Kova'daki stelyumu düşünürsek aslında belki bu dönemde ruhumuzu geliştirecek, hani karmadan bağlantılı olduğumuz kişilerle tanışma fırsatımız olabilir. Karmik aşkların başlayacağı bir dönemdir aslında. Bu dönemde çok sayıda evlilik haberi gelebilir. Orada zaten hani ay da destekliyor zaten bu kombinasyonu. Tabii burada şunu söylemek gerekir. Hani kadersel dediğimiz için burada bitmesi gereken ilişkiler biter. Başlanması gerekenler ilişkilerse tam ters başlar. Uzun zaman hamile kalmak isteyenler vardır muhakkak aramızda. Onlar aslında bu dönemde müjdesini alabilirler arkadaşlar. Güzel bir dönem bu anlamda. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu dönemde tohumlanan bebekler Kasım ayında önemli tutulmalar olacak arkadaşlar. Bu bebekler aslında o tutulmalarla birlikte dünyaya gelecek ve önemli bebekler olacaktır diye düşünüyorum. Özel bebekler olacak. Şimdi tam kavuşum anında özel bir imgeleme, hani yaratım çalışması aslında yapmak gerekir. Bununla alakalı ben dün bir video çekmiştim, paylaşmıştım. Umarım da size ulaşmıştır ve bunu yapmışsınızdır bu çalışmayı. Eğer onu kaçırdıysanız aslında o videoyu tekrar bir izleyin. Orada ayrıntılı anlatıyorum ben çünkü. Orada bahsettiğim tam saatler vardı. 20 dakikalık bir süre vardı. Onu kaçırdıysanız bile şunu söylemek istiyorum. Şimdi o dakikalar tabii en pik, hani en yoğun etki olduğu dakikalardı. Ama bu kavuşum halen geçerli. Tabii hani zaman o dakikalardan uzaklaştıkça birazcık daha düşüş hani trendine geçiyor ama hala geçerli. Dolayısıyla bu videoyu daha şu anda yeni izliyorsanız o bahsettiğim dünkü videoyu da mutlaka izleyin ve bu akşam mesela bu çalışmayı yapın arkadaşlar. Gerçekten umarım size güzelliklerle gelir bu çalışma. Evet, şimdi artık güzel açılardan bahsettikten sonra sert görünümlere geçelim mi? Mecburen geçmemiz gerekiyor. Çünkü şimdi haritanın geri kalanını bize önemli ipuçları veriyor. Hazırlıklı olmamız gereken bazı noktalar var. Bu yüzden hemen geçiyorum.
Evet, Satürn-Uranüs karesi dedik. Onunla başlayalım. Bu önemli bir açı çünkü. Şimdi bu kare açı çeşitli alanlarda çeşitli sarsıntılar getirir arkadaşlar. Yani çeşitli sarsıntılar yolda diyebiliriz. Şimdi bir kere hava koşullarında sert, böyle sert değişiklikler, böyle sarsıcı sert değişiklikler. Şimdi soğuk rüzgar, dondurucu hava, böyle şeylerle sınanabiliriz bu dönemde. Bazı coğrafyalarda da mesela hiç alışılmadık, hani bu mevsime göre hiç alışılmadık belki sıcaklar da olabilir, yaşanabilir. Ama tabii hava durumuna göre zaten meteoroloji de uyardı. Çok sıkı bir kar yağışı geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlamda da birazcık hazırlık yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında ne denebilir aslında bu açı için? Tabii ki Satürn-Uranüs karesi bütün astrologlar deprem olarak anlatıyor. Doğru, hani Boğa burcu çünkü Kova Boğa aksında oluyor bu açı. Dolayısıyla burada ilk akla gelen şey sarsıntı derken bildiğimiz fiziksel olarak toprağın sarsılması. Dolayısıyla evet, bu dönemde çok ciddi, dünyada çok ciddi boyutta büyük deprem beklenebilir diye düşünüyorum. Ülkemizde böyle bir büyük bir deprem ben beklemiyorum. Çünkü bunun için ilave bir takım göstergeler gerekiyordu ülke haritamızla birlikte bakıldığında. Böyle bir şey ben göremedim. Fakat sarsıntılar olabilir, orta çaplı, hani biraz korkutacak ama böyle çok can alacak büyük bir felaket şeklinde bir şey beklemiyorum açıkçası. Başka nelere sebep olacak bu kare açı? Şöyle diyebiliriz aslında. Ekonomi aslında. Ekonomi çok ciddi anlamda etkileniyor bu kare açıdan arkadaşlar. Şöyle hani bu hani geleneksel ve yenilikçi kavramlar arasında bir çatışma söz konusu olabilir bu dönemde. Hem ekonomide hem hani toplumsal iletişimde diyeyim, hem aynı rüzgar aslında siyasette de esebilir arkadaşlar. Satürn-Uranüs karesine bir de Mars-Merkür karesi ekleniyor arkadaşlar. Hal böyle olunca da iletişimde barışçıl noktada buluşmak daha da zorlaşır ne yazık ki. Hani böyle yeter diye <laughs> bağırmak isteyeceğimiz böyle anlar olabilir maalesef. Yani burada aslında işte kulaklar karşındakini duymak pek istemez.
Ne diyebilirim? Alttan çok almak istemeyiz. Çok affetmek istemeyiz. İletişimde böyle kıvılcımlar yaşanabilir. Bu kıvılcımlar hatta büyüyebilir, yangınlara bile dönüşebilir. Bu anlamda aslında birazcık dikkat etmek lazım ve sakin kalmaya gerçekten çalışmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi burada Neptün Mars arasında güzel bir açı var, sekstil bir açı var. Olumlu ve olumsuz ikisini de hani iki taraflı da değerlendiriyorum ben bu açıyı. Şöyle ki, şimdi kafamızda kurduğumuz bir hayal olacak. Yani o bize çok hayal kurduracak aslında. Çok idealist belki yaklaşacağız bir takım meselelere. Ve kurduğumuz o hayale, işte o düşünceye daha çok inanacağız. Öyle inanırız ki hani buna aslında hayal ürünü olan şeyi gerçekmiş gibi savunuruz. Ve kendi kendimizi aslında bir noktada kandırırız. Ama işte maalesef bunun farkına çok sonradan varırız aslında. Yanıldığımızı çok sonradan anlarız diye düşünüyorum. Böyle de bir etki var arkadaşlar. An haritasında ateş elementinin eksikliği çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu yüzden yani bu ne getirebilir biliyor musunuz? Hem içsel anlamda hani böyle bir agresyon, bir öfke patlaması gibi etkiler getirebilir. Aynı zamanda çeşitli kazalar yaşanabilir. Böyle ateş elementinin hani dahil olduğu işte böyle yangın gibi, patlama gibi bu tarz bir takım kazalar ya da olaylar meydana gelebilir. Burada dikkat etmek lazım sevgili arkadaşlar. Evet, şundan bahsedeyim. Şimdi yeni ay Sadal Suud ve Deneb Algedi iki tane sabit yıldızıyla kavuşumda. Sadal Suud kader yıldızıdır arkadaşlar. Güzeldir, şanslıdır, etkileri güzeldir. Deneb Algedi ise karmaya yön veren kök yıldızlardan bir tanesidir aslında. Bu yıldız seçim şansı verir bize, biliyor musunuz? Ve bu seçimler sonucunda karmamıza biz yön veririz. Burada çok dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar bu yüzden. Bu dönemde kötü karma yaratmamak çok çok önemli olacaktır.
Zaman zaman kalp kırıklığı ve depresyon yaşatabilen bir yıldız bu. Ruhun dengesiyle alakalıdır aslında. Güneş ve Ay ile birlikte pozisyon kaybı verebiliyor. Dolayısıyla aslında bu dönemde bazı kişilerin böyle önemli, hani tanınan kişilerin bulunduğu pozisyondan ya da mevkiden diyelim ayrılması, istifa etmesi ya da emekliliğe belki ayrılması gibi haberler duyabiliriz bu dönemde. Bununla beraber şimdi sağlık konusuna değinirsek omurga hastalıkları, kan damar hastalıkları ve sinir sistemi ile ilgili bir takım rahatsızlıklar, ağrılar bu dönemde artabilir. Ona göre temkinli olun arkadaşlar. Şimdi gelelim aslında biraz da ülkemize bakalım istiyorum. Çünkü bu Kova burcunda muazzam bir stelyum var arkadaşlar. Bir sürü gezegen Kova burcunda. Bu ülkemizi nasıl etkileyecek bir bakalım. Evet, Türkiye'nin haritasında yeni ay 9. Evde meydana geliyor. Şimdi burada MC noktası natal Plüton'un üzerinde, ASC noktası ise natal Mars'la kavuşuyor. Bununla beraber şimdi Satürn-Uranüs karesi Türkiye'nin Güneşi ile T kare açısında yeni ay, şöyle söyleyeyim, yeni ay natal Merkür ve Satürn'e trine yapıyor. Burada olumlu da bir etki var bir taraftan. Diğer taraftan da transit retro Merkür natal Venüs'e kare açıda. Transit Mars ise natal Venüs'e karşıtlık yapıyor. Şimdi bütün açıları saydım. Şimdi bunun anlamı nedir diye düşünüyorsunuz. Hemen bir bakalım, onu açıklayayım. Şimdi dediğim gibi iyicil etki de var. Önce bugün iyicilden başlayacağım hep anlatmaya. Ona karar verdim. Şimdi şöyle diyebiliriz. Aslında yaşlıları ve çocukları kapsayan bir takım kısıtlamalar birazcık artık gevşeyebilir bu dönemde. Yani ben yakında aslında şey bekliyorum. Böyle birazcık çok gevşeyecek demiyorum çünkü pandeminin durumu belli. Virüs zaten mutasyona uğradı. Bundan çok bahsettik daha önce. Böyle bir şey bekliyorduk. Şifa henüz gelmiyor arkadaşlar. Çok dikkatli olmak lazım. Şifa yolda ama birazcık daha sabır, birazcık daha temkin. Ama işte dediğim gibi birazcık o hani o kısıtlamalarda ufak bir gevşeme bekliyorum ben açıkçası bu dönemde. Bakalım.
Şimdi diğer etkilere de geçersek şöyle söyleyebilirim. Şimdi gençleri ve üniversiteleri ilgilendiren konularda bir gerilim bir süredir zaten var biliyorsunuz. Biraz daha devam edebilir bu etki. Bunun dışında askeri alanda ordumuzu ilgilendiren konularda bazı gelişmeler yaşanabilir diye düşünüyorum. Aslında bu dönemde uluslararası siyasi arenada bolca böyle diplomatik görüşmeler, sık sık bir araya gelmeler, konuşmalar, yoğun bir gündem bizi bekliyor diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi bu görüşmeler zaman zaman gerilebilir, bir gerilim oluşabilir. Ülkemizin imajı odak nokta haline gelebilir burada. Ancak en belirgin vurgu bu yeni ay sırasında bence ekonomi üzerinde diye düşünüyorum. Ekonomik alanlarda bazı zorlanmalar, işte borsa, çeşitli yatırım alanlarında dengesizlikler yaşanabilir, oluşabilir diye düşünüyorum. Hareketli, inişli çıkışlı bir dönem gibi gözüküyor bu dönem açıkçası. Evet, her yeni ay kendi içinde biliyorsunuz bir yenilik, yeni bir hayat senaryosu aslında. Yeni bir başlangıç enerjisini taşır arkadaşlar. Bu yeni aya karşıtlık yapan bir karma asteroidi var. Ve bence bu karma asteroidi aslında bize şunu demek istiyor arkadaşlar. Ne yaşarsak yaşayalım, hepsi karmik senaryonun bir parçasıdır aslında. Bir de unutmadan şunu da söyleyeyim. Şimdi Mars ve Neptün arasında sekstil bir açı vardı. Orada olumlu bir etki de var aslında. Hani yaratacağımız karmaya ekstra önem vermemiz gerekiyor ya bu dönem. Dolayısıyla şunu söyleyeyim. Burada aslında bize sunulmuş bir fırsat var. İyi karma yaratmak için bir fırsattır bu arkadaşlar. Bunu mutlaka hepimiz kullanalım istiyorum. Ne yapabiliriz mesela? Bu dönemde yapacağımız tüm iyilikler, tüm yardımların yerine ulaşacağını ve bizlere misliyle geri döneceğini aslında düşünüyorum.
Ve hani zaten her zaman yapmamız gereken bir şey ama diyorum ki hadi bu yeni ayda hepimiz ama böyle etrafımızda küçük küçük en azından elimizden geldiğince bu enerjiyi de kullanarak kendi etrafımızda böyle bir şeylere dokunmaya çalışalım. Bir şeyleri iyileştirmeye çalışalım. Böylece dünya çok daha güzel bir yer olur, değil mi? Neler yapabiliriz? Mesela şimdi çok sert bir kış geliyor. Yani sokakta üşüyen hayvanlara bir şekilde yardım edebiliriz. Hani evimize almıyorsak bile ne bileyim bir yemek, ısıtmak için bir çaba gösterebiliriz. Başka konularda şimdi herkes kendi o şey alanında, hani kişisel alanında çevresine baktığında aslında nelere dokunabilir? Bence herkes bunu görebilir. Dolayısıyla bu yeni ay tam da böyle bir zaman. Karmanın yazıldığı bir dönem arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir fırsattır aslında. Bir şeyleri iyileştirmek, düzeltmek için bir fırsattır. Bunu bu şekilde kullanalım demek istiyorum arkadaşlar. Evet, yeni ay ile ilgili genel anlamda genel etkiler açısından böyle bir şey çıkardım arkadaşlar. Ben böyle bir özet çıkardım. Umarım hepimiz için güzel geçer bu dönem. Güzel bir şekilde iyi olan taraflarını güzel bir şekilde değerlendiririz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.